Hızlı bir şekilde giriyoruz gençler. Bakalım bugün başımıza neler gelecek abi. Ve gördüğünüz gibi Emz mekanında yatıyordu. Lan kapı çalıyor. Acaba kim geldi? Kapıyı açsan oğlum. Aha. Kim bu? Arkadaşlar Mommy geldi. Mommy Brawl Stars'a geldi abi. <laughs> Emz'in evine geldi. Bakalım ne yapacak? Selamun aleyküm kardeş. Aa, Emz korktu. Gençler Emz korktu. Ne yapacak şimdi? Oğlum ne oldu? Ha, benim saçımı böyle yap diyor gençler. Emz'in kuaförüne gelmiş. Emz'in böyle kuaförü vardı ya arkadaşlar. Bakalım saçını öyle yapacak mı Emz? Bu ne lan? Oğlum aynısı değil Emz. <laughs> Emz vallahi seni öldürür bak söyleyeyim kanka. Oldu mu şimdi? Arkadaşlar sanki saçını yapıyor gibi. Oo bak Momi'yi çok güzel bir kız yaptı lan. Vallahi billahi var ya, Momi'ye ben bile aşık oldum gençler. Ne oldu şimdi? Telefonu niye fırlattı? Tamam 10 numara olmuş. Bak Emz diyor ki ne istiyor acaba? Lan elbisemi de yap diyor ya. <laughs> Emz öldü abi. O elbiseyi yapmak için Emz'in elbisesini kesti gençler. Ulan Mami öldürdün lan Emz'i. Vallahi Emz'i öldürdü. Bura nere? Freddy'nin pizza dükkanı.
You won't get tired dying, you.
Oğlum El Primo'yu dövüyorlar. Lan Freddy ve kankileri El Primo'yu dövüyor gençler. Ne oldu?
Sin dolor no hay gloria. El Primo is here.
Aa, El Primo şey Poppy Playtime'ın mekanına girdi. Lan Mommy burada. Chapter 2 Mommy Poppy Playtime. Freddy korkuyor. <laughs> Ne oldu Freddy? Oha. Oha! Yedi lan El Primo'yu.
El Primo.
<laughs> El Primo içinden kaçtı.
Terrible things have happened.
Kaç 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 kaç. Tünele gir kanka.
You
Oğlum geliyor geliyor, arkanda geliyor. Abi Mommy bırakmıyor ki. Gençler baksana her yerden çıkıyor.
Adiós, mundo cruel.
El Primo'yu kurtarın. Helal lan Freddy. Oğlum Freddy'ler az önce dövüyordu.
perfect to lose.
Şimdi el yardımı yaptı. Bak eli verdiler ona.
You are
Geliyor geliyor geliyor.
The show must go on.
Primo onu aşağı düşürmen lazım. Abi kullansana elini.
Primo Punch.
Aha yukarıdan şey düşecek gençler. Düşür onu düşür.
¡Ja, ja, ja!
Lan düşür öleceğim Primo.
Buenas noches.
Kardeşim bas şuna ha.
You lose.
İşte bu. Primo kurtuldu gençler. Lan kendisi de aşağı düşüyor. Oo, son anda kurtuldu. <laughs> Freddy ama Freddy'ye helal olsun bak kurtardılar.
Soy el mejor.
El Primo'yu Freddy kurtardı abi. Ne oldu lan?
Oğlum gene dövüyorlar ya. Gene dövüyorlar oğlum, manyak mısınız Freddy ya? Gençler vallahi Freddy'ler kafayı yemiş ha. Aha El Primo şimdi ne yapacak?
Ha ha ha!
El Primo böyle şey gidiyor, mekandan gidiyor. Poco pusmuş oraya bak. Nereye gidiyor lan Poco? Oğlum arkanda arkanda arkanda. Aha yandı. <laughs> Amber saklanmış oraya geldi yaktı. Gençler Amber saklandığı yerden çıktı yaktı. Müzik çalıyor şimdi Amber'a. Evet Amber da sevindi.
Get this party started.
Oo dans. Aşık mı oldu lan bunlar? <laughs> Oo, abi. Brock ne güzel dans ediyordu. Elinin üstünde.
Poco goes loco.
Ne verdi? Bir sürü elmas. Oğlum aşık oldu la. Vallahi Poco imza şeyi aşık oldu Amber'a. Allah ateşi bütün dükkanı yaktı abi. <laughs> Şimdi de kar yağan bir yere gelmişler. Piper mı lan bu? Oo Piper.
Mind your manners!
Edgar geliyor Edgar. Ben gelişinden anladım kanka. Ne oldu?
Sneaky time.
Ha Leon'muş. Oğlum ben bunu Edgar sandım lan. <laughs> Bak gene bir sürü şey geliyor. Canı az kaldı Leon'un.
Don't be salty.
Ha Edgar. Saldırıyı Edgar yapıyordu abi. Ben orada anladım zaten. <laughs> Aşık mı oldun lan Edgar'a? Piper. Ama bak Leon sinir oldu. Leon sinirlendi abi.
Stick a fork in me.
Geliyor.
I'm done.
Oğlum öldü lan. Kucağına düştü. <laughs> Piper iyice aşık oldu abi.
Oh, my stars.
Kafayı yiyeceğim.
My.
Piper Edgar'a mı aşık oldun? Gençler soğuktan korudu Edgar da bak. Piper'ı korudu.
Mind your manners!
Oha.
Great, now everyone hates me.
Atkısı Piper'ı dövüyor. <laughs> Piper seni kandırmış oğlum bu. Şimdi Mr. P ne yapıyor abi? Mr. P'nin dolabı mı var orada? Dolap var. Dolabı açmaya çalışıyor galiba. Aha şimdi gitti oradan. Bakalım nereye gidiyor. Neresi lan burası? Her yerde kar yağıyor.
Keep it frosty.
Aa Mr. P'nin dolabı.
Uncle Lou needs a rest.
Oğlum buz tutmuş, ne oldu?
I'm winning the game.
Abi o hangi karakter la?
Frosty treat that'll keep you
Abi şey ateş geldi. Amber'ın ateşi eritti. Galiba şey karın içine pusmuştu gençler Mr. P. Yo Mr. P pusmamış. Erimiş abi, şey eridi.
You want to play the flame game?
Lan Amber ne gülüyorsun?
uncontrollable.
Abi o yerdeki şey ne? Tam olarak anlamadım gençler. Vallahi anlamadım oğlum. Bak Amber sürekli şey yapıyor. Eritiyor. Mr. P'nin çantası mı lan acaba? Olabilir bak.
Wow, so much heat.
Dövüyor döv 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 döv. Amber'ı dövüyor. <laughs> Amber'ı dövüyor hala. Mr. P tamir ediyor. Muhtemelen şeyi arkadaşlar. Tareti var ya abi. Mr. P'nin tareti var ya, o olabilir. Şimdi onu tamir ediyor galiba. Lan niye sevindin? Aa, Lou. Tamam gençler, Lou'yu tamir ediyor. Oğlum oradaki karakter Lou'ymuş lan. Doğru, Lou da kar karakteriydi. Ben onu unuttum abi ya. Ben de bir saattir diyorum bir tane karakter var ama hangisi? Lou'ymuş oğlum, bu bizim Lou.
Flavor sauce.
Lou'nun doğuşu. Aha.
Feel the
Can buldu Lou. Bak geliyor, yanına geldi. Oğlum o senin baban oldu lan. <laughs> Gençler vallahi Mr.
You're on thin ice, my friend.
P şey Lou'nun babası olabilir.
I'm just shooting the breeze.
Dondurma verdi bir de. Görüşürüz diyor. Görüşürüz kardeşim. Ulan ya ağlıyor be. Aga be.
Can do this.
Vallahi arkadaşlar üzüldüm Mr.
Time to get constructive.
P'ye. Oğlu gitti oğlum. Sonuçta oğlu bir yere gitti.
<laughs> Oh no!
Brawl Stars'a gitti herhalde. Zombi bir. Zombi bir vs Jesse.
Smash attack!
Jesse'nin diğer kostümü. Oğlum bu nasıl bir saç lan? Aha.
Hey, show some respect.
Ne yaptı Bibi?
Konnichiwa!
La oğlum şey yaptı.
Huh.
Colette'in günlüğünü çaldı gençler. Ha, bu karakterin hangi karakter olduğunu anlamaya çalışıyor galiba.
Sorry.
Bibi daha anlamadı Jesse olduğunu. Evet, gene Emz'in kuaförü. <laughs> Spike nasıl saç oğlum bu ya? Spike'ın kırmızı saç yapmış, gördünüz mü gençler?
Run! Brilliant, BB.
Bibi geldi mekanı, şimdi ne yapacak? Zombi Bibi. Benim saçımı da güzelleştir lan Emz diyor.
I'm like feeling so attacked right
Herkesinkini güzelleştiriyorum. Benimkini de güzelleştir.
now. You totally deserve that. Hashtag boring.
Oo, kes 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 kes. Emz acaba benim saçları da düzeltir mi gençler? Benim saçlar zaten düzgün de.
Try my new perfume.
Sevmedi. Zombi bir daha ne istiyorsun oğlum ya? <laughs> Kız gibi oldu lan. <laughs> Lan zombi bir, bibi. Zaten kız da arkadaşlar. Kız gibi oldu gene. Bunu da beğenme. Oğlum sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
I will destroy you. Can I chill pill?
Bak sinir oldu Emz. Lan bütün saçlarını kesti.
Touch this.
<laughs> Bütün saçını kesince beğendi abi. Oo, bir sürü de elmas verdi.
Sayonara.
Ha demek ki Bibi iyice zombiye benzemek istedi abi orada.
Try some zombie by me.
Ha, anladım gençler. <laughs> Yine efsane videonun burada sonuna geldik abi. Buraya kadar izleyenler şu beğeni butonuna bassın arkadaşlar. Kendilerini belli etsin. Aynı zamanda hapisten kaçma oyunları gerçekten mükemmel, izlemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.